İnsanın nerede doğduğunun bir önemi olmuyor bazen. İzmir'de de, Kahramanmaraş'ta da doğmuş olsak, yollar, rastlantılar, bazı mucizevi karşılaşmalar üzerine kuruluyor. Zor bir coğrafya, zor kaderler, rastlantısal, mucizevi karşılaşmalar. Rastlantısal diyorum ama bu kelimeye olduğundan da büyük bir anlam yüklüyorum esasında. Bazı karşılaşmalar hayat planının bir parçası olarak bizimle. Her parça biraz biraz bütünü tamamlıyor. Kendimden konuşmak gerekirse yollarımı da karşılaşmalarımı da hafife alamam doğrusu. Hele kitaplarla, edebiyatla, şiirlerle karşılaşmalarımı asla. Öyle. Bu benim için önemli bir mesele. Çünkü küçük yaşlarda şayet kitaplarla tanışmamış, karşılaşmamış olsam çok farklı bir hayatı omuzluyor olurdum. Yani insanlar okumanın, hele ki küçük yaşta okumanın kıymetini anlamalı. Bu ülkemiz için çok daha elzem. Okuma oranları malum. Çok okumuyoruz. Hatta hiç okumuyoruz bence. Hiç okumuyoruz. Okumamız gerektiğinin bilincindeyiz ama yine de okumuyoruz. Yani diyorum, karşılaşmalar çok mühim. Mesela bugün size bir karşılaşmanın, edebiyatla, sanatla, şiirle karşılaşmanın bir insanın hayatını nasıl etkiler, biraz ondan bahsedeceğim. Didem Madak diyeceğim bugün size. Didem Madak, küçük yaşlarda annesinin tutmuş olduğu şiir defterleriyle birçok şair ve şiirle karşılaşmıştır. Didem Madak, edebiyatla tanışmasının annesi sayesinde olduğunu birçok kez dile getirmiştir. O yaşlarda edebiyatla karşılaşması, sanatla, şiirle, kitaplarla karşılaşması hayatının ilk kırılmasıdır diyebiliriz. Hayatının ilerleyen yıllarında edebiyat, sanat en büyük destekçisi olacaktır. Hüzünlerini, acılarını sanatla, edebiyatla aktaracaktır. Didem Madak, her kız çocuğu gibi annesine çok düşkün bir kız çocuğudur. Annesi Füsun Madak, Didem Madak'a derin bir edebiyat sevgisi aşılamıştır. Didem Madak bunu kendisi de bir röportajında şöyle söylüyor. Beni edebiyatla tanıştıran annemdir. Birçok güzel çocuk romanı okudum. Bu yüzden mutluluk dendiğinde hep aklıma o günler gelir. Bu yüzden mutluluk dendiğinde hep o günleri ve o çocuk romanlarını hatırlarım. Bakın, bir insanın edebiyatla karşılaşması.
Derin bir anlatım, derin bir özlem. Okumak hele ki küçük yaşlarda insanı dünyanın en mutlu çocuğu yapabilir. Bu duruma kendimden de bir örnek vereceğim. Ben Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinin bir köyünde dünyaya geldim. Hayatım uzun yıllar o küçük yerden ibaretti. Yaşamın telaşlı olduğu, hayatın şartlarının mevsimden mevsime ağırlaştığı bir köy. Orada herkesin bir işi, telaşı vardır. Ne işin biter, ne zamanın işini bitirmeye yeter. Orada insanlar doğar. Büyümek demek, çalışmaya başlamak demektir. Büyür ve çalışmaya başlar, sonra da ölür. Hayat yoğun çalışmaların, hep arkası yarın işlerin tekelindedir. Çocuklar için de böyledir bu durum. Biraz şanslı olanlar okur, kendini kurtarır. Ben biraz şanslı olanlardanım. Okudum. Kendimi kurtardığımı henüz söyleyemem ama okudum. Okulla tanıştığım günlerim dün gibidir hala. Benim hayata ilk biletimdir o günler. Benim hayatta da ilk biletimdir diyebilirim. Okumakla tanışmam ise okulun 6 bilemedin 7 raftan oluşan kara tahtanın yanındaki beyaz kütüphaneyle olmuştur. Hislerimin şiir olabileceğini çok sonraki yaşlarda anladım. Didem Madak o konuda benden biraz şanslı diyebiliriz. Nerede doğduğunun da bir önemi olmuyor dedim ya. Yollar bir şekilde insanı belki de rastlantısal olarak karşılaştırıyor. Ben çok küçük yaşlarda karşılaşmıştım. Tıpkı Didem Madak gibi. Ama o yaşlarda hislerimin şiir olabileceğini, benim söylediklerimin, o kurduğum dünyanın şiir olabileceğinin henüz farkında değildim. Şiir kitaplarıyla, birden çok şairin şiirlerinin bulunduğu bir defterle henüz tanışmamıştım. Bu tanışmalar hayatımın ileriki evrelerinde. Ama yazmanın büyülü dünyasını çok küçük yaşlarda kavrayabilmiştim diyebilirim. Didem Madak'ın o mutluluk denince aklına gelen yıllarına çok derin bir hüzün düşer. Annesine çok düşkün bir kız çocuğu. Ama çok ufak yaşlarda, 14 yaş olması lazım. 14 yaşındayken, çok küçük yaşlardayken annesini kaybeder. Annesi Füsun Madak 38 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Bu acı Didem Madak çok derin bir yara, ruhsal olarak çok derin bir buhran yaşıyor. Çok çok ezem, çok büyük bir kırılma. Hani bazı kayıplar tarif edilemez. İnsanın ebeveynin kaybı da öyle. Hele ki küçük yaşlarda. Yani çok küçük bir yaş. Çok küçük bir yaş. Ne desek onun acısını yazmaya, anlatmaya yetmez diye düşünüyorum.
Bu Didem Madak'ın hayatındaki en önemli ikinci kırılma. Yani çok büyük bir acı, ruh dünyasını baştan başa etkileyen bir acı. Ama hayat bir şekilde insanı bir yerlerden alıyor, bir yerlere götürüyor. Didem Madak, annesinin ölümünden seneler sonra o dönemdeki buhranlarını, acılarını şu şekilde kaleme alır. Annemin ölümünden sonra terk edilmiş ve yalnız günler başladı. O günleri hatırlayınca Edip Cansever'in şu dizeleri gelir aklıma. Bir azarlanmayla ölümünü düşünen çocuklar gibi, hayatın elini beline koymuş, sinirli bir üvey anne gibi bizi azarladığını ve kardeşimle el ele tutuşup hayallerden balkonumuza sığındığımızı hatırlıyorum. Acısını bu sözlerle ifade etmiştir Didem Madak. Annesinin ölümünden sonra babasının başka birisiyle evlenmesi, babasıyla arasına derin uçurumlar, derin boşluklara sebebiyet verir. Bazen insan en sevdiklerinden ansızın böyle acı verici bir şekilde uzaklaşır. Didem Madak üniversiteye başlar, 19 yaşında evlenir. Yani hızlı bir hayat maratonun içerisinde kendisini bulur. Yani bu biraz bana acılarından kaçış gibi geliyor. Acılarından kaçış, bazı şeyleri unutmaya çabalama, unutmak için farklı alternatif yollar bulmak. Yani insan kendinden kaçar bazen. Bu böyle bir süreç. İnsan kendinden kaçar, kendi olmak istemez. Bu şekilde devam eder. Yanlış kararlar alır, yanlış kararlar verir. Hani tabii bilemiyorum evliliği yanlış bir karar mıdır onun için ama her bir süreçten öğreneceği bir şeyleri mutlaka var insanların. Bu evliliği 19 yaşında evlenir ve bu evliliği 4 yıl sürer. Boşanınca hayatının daha da zor günleri onu beklemektedir. Çünkü boşanır, bir bodrum katına yerleşir, penceresiz, havasız, yani yapayalnız bir bodrum katı, tıpkı kendisi gibi. O bodrum katında 3 yıl kadar kalır. Bu 3 yıl kadar o süre zarfında buhranlarını, şiirlerini yazar. Yani buhranlarını şiirleriyle özleştiriyorum. Çünkü şiirlerinde kendini yazmıştır. Ben kendimi alenen gizlemedim, apaçık ortadadır diyor kendi de zaten. Yani yazdıklarının kendi hayatı olduğu, kendisi olduğunu bizlere söylüyor. O 3 yıl içerisindeki yazdığı şiirlerini bir gün kız kardeşi Işıl bir şiir yarışmasına gönderir. Tabii ablası Didem Madak'tan habersiz.
Bu şiir yarışmasında Didem Madak birinci olur. Yani çünkü bilmiyorum, hayat acıları ödüllendiriyor bazen galiba. Yani biz bunu ne kadar anlayabiliyoruz onu bilemiyorum ama bazen hayat acıları ödüllendiriyor. Didem Madak o bodrum katında hayata tekrar tutunmaya karar verir. Yarım bıraktığı okulunu bitirir ve ödülünü almak için gittiği İstanbul'dan geri dönmez. Bu şekilde bir dönüm noktası yaşar hayatında. Didem Madak'ın 2002 yılında bir şiir yarışmasında kazandığı ödülünü almak için İstanbul'a gitmesiyle hayatı değişir. Tekrar İzmir'e dönmeye niyeti yoktur artık. Hayatını İstanbul'da devam eder Didem Madak. İstanbul'da artık kendi işini yapmaya başlar. İzmir'de o bodrum katında olduğu gibi gelişigüzel işlere girip gelişigüzel çalışmalar yapmamaktadır artık. Bu da hayatında bir dönüm noktasıdır. Didem Madak 2005 yılında tekrar evlenir. Bu evliliğinden Füsun adında bir kızı olur. Füsun, Didem Madak'ın annesinin adıdır. Didem Madak bir Füsun'dan bir Füsun'a, yani bu dönemini öyle nitelendiriyor şair dostları. Didem Madak'ın hayatı kızıyla birlikte büyük bir değişime uğramıştır. Kızı onun hayatında bambaşka bir pencere açmıştır. Artık kendi de bir annedir. Annesini çok özleyen bir anneyken artık yazdığı şiirlerin rengi de değişmeye başlamıştır. Yani kızına bir mektubu var hatta Didem Madak'ın. Çok ilginçtir, gerçekten çok ilginçtir. İlginçtir dememdeki sebep aslında hani şiirleriyle hep annesine olan özlemini yazdığını anlatırken artık ya ben özlemimden şair oldum diyor. Ben özlemimden şair oldum diyor. Didem Madak'tan kızı Füsun'a yazdığı mektup okuyacağım şimdi sizlere. Sana mektup yazacağım. Çünkü artık başka bir şey yazamıyorum. Bu konuda pek de dertli değilim doğrusunu istersen. Sen bana belki bugüne kadar yazdığımdan başka türlü bir yazı yazmayı öğretirsin. Kendimi bir sonbahar ağacı gibi hissediyorum. Mutlu bir sonbahar ağacıyım ben. Yere düşen yapraklarımı eğilip topluyorum. Saçımı tutuyorum. Bakın yakışmış mı diye soruyorum. Sana yaprakları havaya savuruyorum. Ben iki kişilik bir kabilenin M isimli kölesiyim. Çünkü sen acıktığında M diye ağlıyorsun ve bu ismimi seviyorum reis. Canım kızım. Cehaletimden şair oldum. Annesizlikten. Sen sakın şair olma.
Didem Madak kızına, sen sakın şair olma diyor. Annesizlikten şair oldum diyor. Ah işte kader bu ya. Kızlar annelerinin kaderlerini yaşarlar. Kızı Füsun, annesi Didem Madak çok genç bir yaşta kaybediyor. Yani bu mutluluklarına bir gölgede böyle düşüyor. Hayat tekrarlardan ibaret bir nevi. Birçok şey söylenebilir Didem Madak için. Ama biliyorum ki ne söylesek eksik kalacak, ne söylesek yanlış kalacak. Onu en iyi şiirlerinin anlatabileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum, bazı insanlar hayattan şiire sığınır. Didem Madak da o kadınlardan biri. Annesiz büyümüş bir çocuk kadın. Günümüzde de kime dokunsanız aslında, ya hangi kadına dokunsanız çocuk kadın diyebiliriz. O yüzden biz susalım, Didem Madak şiirleri anlatsın. Didem Madak, Ahlar Ağacı. Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem, ferahlasam, pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur, çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından yıldırım gürses. Aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyordu babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla başrolde kadınlar. Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah! İç ses diye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım, bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik. Kardeşimle kendimizi durmadan olmayan çayları, olmayan fincanlardan koyar içerdik. Olmayan kapıları açardık. Olmayan ziller çaldığında. Siyah papyonlu olurdu mutlaka resim defterimizdeki damat. 7 günde yarattığımız dünya, mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi öyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla.
Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da bulamazsınız ki artık beni. Hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Tanrı'nın arkasına saklansam, o kocamandı, en kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar. Bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmışım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan. Sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah! Güzin ablası kitaplar olan bir kızdım. İçim sıkılmasa o kadar, tek bir satır bile okumazdım. Taş bebeğim ters çevrilince ağlardı. Bir derdi var derdim. Derdimi demeyi ben taş bebeğimden öğrendim. Ninni derdim, ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı, naylon kirpiklerini, plastik göz kapaklarının ardında. Bilirdim, rüyaları yoktu bebeğimin. Gözyaşları da. Ağladıkça tükürüğümden sürerdim göz altlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı. Kırmızı çantamda bayram harçlıklarım olmasa. İnsan çıtır ekmeğini ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa. İç ses diye söylendim ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı. Eski bir lanetten dolayı. Herkes dişlerdi acı meyvelerini. Ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o. Ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah! Ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Ulaşılamazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sarılmazdı sana. Ne çok dikenim vardı Tanrım. Ne çok isterdim sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat, ahların ağacıydı.
Yaşlanmaya başlayanların, itiraf edilememiş aşkların, evde kalmış kızların. Ahlat, ahların ağacıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma ve zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar. Gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep 7 yaşında ve ah dedim sonra, ah. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında 32 yaşımda. Ahlar ağacı gibi rengarenk çabutlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. İstedim, hep istedim. Sen iste derdim. İste yeter ki vereyim. Her istediğimi verdim. Arttım, fazlalaştım. Eksikli yaşamaktan. Ahlar ağacıyım gibisi fazla. Başka bir şey istemem. Artık beyazlaşan 3-5 tel sıçma hesabımı vermekten başka. Vasiyetimdir. Dalgınlığınıza gelmek istiyorum ve kaybolmak o dalgınlıkta. At arabasıyla kağıt toplardı her sabah çingene kadınlar. Üst üste yığılırdı buruşuk, kirli kağıtlar. Şaşırırdım. Kadınların mı yoksa kağıtların mı memeleri kocaman? Bir zamanlar öfkem beni zora koşardı. Kızıl yelelerim yapışırdı terli alnıma. Ne eğri ne semere gelirsin derlerdi bana. Yeniden doğmuş olurdum oysa. Öldüğümü sandıklarında. Yalnızca kağıtlarda iyi koşan bir at olarak. Vasiyetimdir. En güçlülerinden seçilsin beni taşıyacak olanlar. Ahtım olsun, yürekleri ağırlaşsın diye iyice tabutun içinde tepineceğim. Bir göl vardı evimizin karşısında. Mavi gözleri olan. Kara, yağız bir şehirde yaşamışım meğer yıllarca. Ya siz nasıl bilirdiniz çocukluğunuzu ey cemaat? Nasıldı? Nasıldı öldürdüğünüz birinin cenaze namazını kılmak? İlk üç vişneyi verdiğinde bahçedeki ağaç. Annem sevindiydi, hatırlarım. Ah demişti. Ah! Üç küçük kırmızı dünya verilmişti sanki ona. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Bazen sevinince annem gibi rengarenk reçeller dizerim kalbimin raflarına. Annem çok sevinmelerin kadınıydı. Sıcak yemeklerin başına diktikleri o taş. Ne zaman dokunsam soğuktur oysa.
Ben okşadığımda ama ısınır sanki biraz. İç ses, bu bahsi kapa. Mutfağa gidip domates çorbası pişirdim. Çoktandır öksüz olan mutfakta. Buğulandı ve ağladı camlar. Gözyaşlarını kuruladım perdelerin ucuyla. Çoktandır öksüz olan dünyaya baktım. Allah, babasıyla baş başa kalmış insanlara poşetin tamamını 5 bardak suya boşaltınca sanki biraz rahatladım. Kazanlar dolusu çorba kaynatsam sanki artık kimse mutsuz olmayacaktı. Ah dedim sonra, ah, iç sıkıntımla çektiğimiz bu fotoğrafta aynı vampir gibi çıkacağız. Kırmızı çorbama ekmek doğrayınca sanki biraz ferahladım. Karıştırdım ve iç ses diye fısıldadım. Hala aç mısın? Bir tren geçti yine tam o sıra. Ustura gibi kara, düdük çala çala. Geçti şiirimin ortasından. Kes şunu dedim, kes artık. Oldu olacak, kan kardeşi olsun ruhumla yollar. Merak ederdim, kesik başları ve sarı ışıklarıyla nereye gider bu insanlar? Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce. Bir kara yılan gibi. Bilemezdim. Menzil neresi? Ah dedim sonra ve acilen makas değiştirdim. İç ses diye söylendim. Raydan çıkma bundan sonra. Kuyruk sallardı. Annemden kalma maaşım her 3 ayın sonunda. Sevinirdi. Kocaman bir kara kediyi okşamış gibi ellerim. Sarımsak kokulu fötr şapkalı amcalarla. Muhabbet ederdik kuyrukta. Bizler sarımsak kokan uzun bir dizinin fötr şapkalı kelimeleriydik. Çürük dişlerimizle bizler dökülmüş harfler gibi kelimelerden saf ve pembe gülümserdik. Bizler her 3 ayın sonunda yeniden doğan bebeklerdik. Neden ilerlemiyor bu kuyruk derdik. Neden hep aynı yerdeyiz? Hayattan söz edilirdi, zor denirdi ve ardından susulurdu mutlaka. Fötr şapkalı amcalardan biri ah derdi sonra. Ah, kuyruk öfkeyle kıpırdanırdı o zaman. Bir Arap şairi şöyle demiş. Savaşta yenilen halkına. Ağlamayın, ağlamayın, acınız azalır. Uzun bir dize dayardı hayat her sabah karnıma. Şiir için düelloya gelmiş bir sevgili gibi. Sorardı. Daha yazacak mısın? Hayır derdim. Artık yazmayacağım. Ama şöyle denir. Kılıç çeken kılıçla ölür. Ama şöyle denir. Kaderden kaçılmaz.
Ama yazgısını yaldızlı çokamel kağıtları gibi tırnaklarıyla düzeltemiyor insan. Yıllarca, yıllarca biriktirdim rengarenk çokamel kağıtlarını. Kitap aralarında, aşık olduğumda çikolata kokardı kırmızı yazgım. Hayatıma hayat diyemem artık. Sarı yazgım her sonbahar onu biraz daha fazla, biraz daha fazla ömür yaptı. Maviye de, yeşile de dili dönmez ömrümün artık. Kara yazgımı şimdi kim bilir hangi kitabın arasında saklıyorsun Tanrım. Ah dedim sonra, ah! İç ses diye söylendim. Başımda rüzgar vardı, başımda uğultular. Kalbim usulca kıpırdardı ve ses çıkarırdı dokununca. Çan çiçeğiyle karıştırırdı onu belki, bir başkası olsa. Başımda rüzgar vardı, yine esiyordum. Hızla dönmeye başladı kalbim. Rüzgar gülüyle karıştırırdı onu belki, bir başkası olsa. Başımda uğultular. Fırtına çıktı sonra. Yaşadığını anladı kalbim. Böyle yaşanamaz derdi bir başkası olsa. Bir zamanlar meydan okumak isterdim. Kaç meydanını okudum da bu hayatın, yalnızca 2 harf öğrendim. Ah, ah benim nergis kokulu cehaletim. Ruj lekeleri bıraktım bardaklarda. Anlatmak isterdin kendini durmadan, bir bardağı bile olsa. Ne diyecektin, ne söyleyecektin, şairlerin şahı olsan, bir ahtan başka. Ne diyecektin, ne söyleyecektin, şairlerin şahı olsan, bir ahtan başka. Ah benim nergis kokulu cehaletim, bana yıllarca bunca sözü boşa söylettin. Ah! Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra. Ah! İç ses diye söylendim. Gel, gel. Ahlar ağacından sen de biraz meyve topla. Vasiyetimdir. 1000 ahımın hakkı toprağa kalsın. Vasiyetimdir. 1000 ahımın hakkı toprağa kalsın.